Arkadaşlar merhaba, ben Pınar Berber. Sizler için bir para meditasyonu hazırladım. Eğer siz de hazırsanız evinizin sakin bir odasına geçmenizi ve gözleriniz kapalı bir şekilde meditasyona başlamanızı öneririm. Eğer izin verirseniz şu an üzerinizdeki bütün negativiteyi, sizi ağırlık veren her türlü durum için şifalandırma yapacağım. İzin veriyorum diyenler için çalışmayı şu an başlatıyorum. Şu an üzerinizde size ağır gelen her ne durum varsa, her ne negativite varsa üzerinizden duman olarak çıktığını hayal edin. Duman olarak çıkıyor ve gökte bir kara delik açılıyor. Bu kara delik bütün negativiteyi içine çekiyor. Ve artık arındınız. Bedeniniz çok rahat. O kara delik kapanıyor ve sonsuza dek o hisler size artık gelmiyor. Şu an taç çakranızdan güzel bir enerji vücudunuza yayılıyor. Bu enerji önce kafanızdan, sonra gözlerinizden, kulaklarınızdan, boğazınızdan, çakralarınızdan, bütün organlarınızdan, ayaklarınıza kadar doluyor ve bembeyaz bir ışık. Bu ışık neyi arındırmasını seçerseniz onu arındıracak. Bir dakika boyunca o ışığın bütün bedeninize aktığını ve ne istiyorsanız onu şifalandırmasını talep edebilirsiniz. Işık gittikçe bütün bedeninize yayıldı ve bedeninizden dışarıya kadar çıkıyor. Bedeninizin 1 metre açısında bile bembeyaz ışık bütün etrafınızı kaplıyor. Bu ışık önce odanızı, sonra evinizi, sonra tüm yaşam alanlarınızı kaplasın.
Her yerde size iyi gelecek enerjiler bulunuyor. Lütfen buna izin verin. Koşulsuz sevgi enerjisi bütün alanlarınıza aksın ve akmaya devam etsin. Önce benden, sonra kaynaktan aksın, aksın, aksın. Eğer hazırsanız para meditasyonuna geçeceğim. Öncesinde sizin rahatlamanızı, arınmanızı sağladım ve şu anda para meditasyonuna geçiş yapıyoruz. Evinizin çatısının açıldığını düşünün. Ve sizi oradan çıkaran bir anka kuşu var. Anka kuşunun en tepesine bindiniz ve evinizin çatısı kapandı ve sizi yukarıya doğru çıkarıyor. Gideceğiniz yer Manisa Spil Dağı. Spil Dağı'nda bütün isteklerinizi maddi yönden talep edeceksiniz ve bu enerjiye de kavuşacaksınız inşallah. Yukarı doğru çıkıyoruz. Hava serinlemeye başlıyor. Hafif bir rüzgar böyle içimiz böyle ürperiyor. Çıkıyoruz en tepeye, en tepeye. Ve geldik. Bir köprü var, bembeyaz. O köprüden ilerliyoruz. Anka kuşu bizi diğer kapının orada bekliyor. O köprüden ilerlediğimizde artık Manisa Spil Dağı'na çıkmış oluyoruz ve oradaki o enerji, o atmosfer bize o kadar iyi geliyor ki. Oradaki o havayı lütfen içinize çekin. İçinize çekin, 3 saniye bekleyin ve sonrasında verin. Ve sonrasında biraz daha ilerliyoruz. Karşımızda Hızır Aleyhisselam duruyor. Size 3 tane kırmızı kese veriyor elinize. Bu keseler bereket keseleridir. Bu keseleri alıp cüzdanınıza koyuyorsunuz ve niyetiniz şu yönde oluyor. Lütfen cüzdanıma, maddi bolluğuma şifa olsun, bereket getirsin. Ve sonrasında Hızır Aleyhisselam size bir kapı açıyor. O kapının içerisinde bütün bolluk enerjileri mevcut.
O kapıdan sevgiyle giriyoruz ve teşekkür ediyoruz Hızır Aleyhisselam'a. Ve o kapıdan girdik. Her yer bembeyaz ışıklarla dolu. Işıltılar, dolarlar, TL'ler, eurolar, bütün para birimleri. Altınlar, inciler, elmaslar, yakutlar, aklınıza gelebilecek her şey mevcut orada. Ve buradan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Burası 5. boyutun enerjileri ve buradan getirdiğiniz her şey şu anki boyutunuza geçecek ve sizin maddiyatınıza yansıyacaktır. Şimdi elinize bir çuval alabilirsiniz. O çuvala altınları, incileri doldurabilirsiniz. Ve paraları da alıp sizin için banka hesabınıza yatırmasını talep edebilirsiniz işçi ankalara. Ve hesabınızda tutarın yükseldiğini lütfen görün. Şimdi size sırasıyla söylüyorum. Paraları işçi ankaların aldığını bir sürü ATM'ler görün. İşçi ankalar sizin için bir sürü banka ATM'lerine yatırıyor ve her bir hesapta kendi adınızı, soyadınızı ve paraların yükseldiğini, yatırıldıkça yükseldiğini görün ve imgeleyin lütfen. Bir dakika boyunca lütfen bunu yapın. Şimdi elinizdeki çuvala altınları, incileri, elmasları, yakutları atabilirsiniz. Veya kafanıza taş takabilirsiniz veya altın kemerler veya bilezikler. İstediğiniz her şeyi çuvalınıza atabilirsiniz. Ve istediğiniz enerjilere dokunarak bütün bedeninize akmasına da niyet edebilirsiniz.
Ve işçi ankalardan diğer çuvallara sizler için altınları, elmasları, yakutları, euroları doldurmasını talep edebilirsiniz. Siz kaç tane anka yardımı isterseniz o kadar çağırın ve çuvalları doldurmalarını lütfen talep edin. Odadaki bütün ışık bedeninizi kaplıyor. Siz çuvalları doldururken artık bütün maddiyat konuları ile ilgili enerjileri vücudunuza çekiyorsunuz. Unutmayın, para bir enerjidir ve bu enerji sizin vücudunuzda aktif oldukça bu enerjiyi kendinize çekersiniz. Çuvallara doldurduk, ankalar yanımızda ve onların elinde de çuvallar ve diğer kapıdan çıkıyoruz. Bembeyaz bir köprüden ilerliyoruz. Arkamızda işçi ankalar ve karşımızda bizi yukarı çıkaran anka kuşu beklemekte. Anka kuşunun üzerine çuvallarımızla birlikte biniyoruz ve bizi evimize kadar götürmesini rica ediyoruz. Aşağıya doğru uçmaya başlıyor. İniyoruz, gene bir serinlik, hava hafiften sıcaklaşmaya başlıyor. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz ve artık evimizin çatısının oradayız. Evimizin çatısı açılıyor ve biz içeriye geliyoruz. Evin her yeri para enerjileriyle doluyor. Bütün odalar, bütün odalara yayılıyor bu. Ve niyet ediyoruz. Hayatıma bolluğu, bereketi, zenginliği çekiyorum. Taşıyabileceğim en kudretli şekilde gerçekleşsin lütfen. Ve şu an izin verirseniz, izin veriyorum derseniz size ve tüm yaşam alanlarınıza para enerjilerinin akmasına niyet ediyorum.
Para enerjilerinizi aktive ettim. Ellerinizde, ayaklarınızda karıncalanma olabilir. Bu çok normal. Akış devam ediyor demek. Bütün evinize bolluk, bereket enerjisinin yağdığını tekrar görün gökten. Bembeyaz nurlar. Ve bütün odalarınızda altınların, incilerin, paraların, çekmecelerinizde paralar, altınlar, dolarlar, evde her kim varsa üzerlerinde değerli giysiler, değerli taşlar, bunları taşıdığını görün. Bütün odalarınızda paralar, altınlar, dolarlar, eurolar, hepsini görün lütfen. Eğer hazırsanız gözlerinizi açabilirsiniz. Para meditasyonu çalışmamız gerçekleşmiştir. Bu meditasyonu 21 gün boyunca uygulamanızı öneririm. Uygularken sakin, sessiz, karanlık bir odada olmanızı tavsiye ederim. Bireysel olarak danışmanlık ve seans almak isterseniz bana DM yoluyla iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.